Babil'in Asma Bahçeleri, Antik Babil Kralı II. Nebukadnezar döneminde M.Ö. 6. yüzyılda Irak'ın Babil şehrinde inşa edildiği söylenen büyüleyici bir yapı olarak tanınır. Bu bahçeler yükseltilmiş teraslar üzerine kurulmuş ve yapay sulama sistemiyle sürdürülmüş çok sayıda bitki ve ağaçla süslüydü. Ancak Babil'in asma bahçelerinin varlığı ve tarihsel doğruluğu hakkında kesin bir bilgi yoktur ve bu konu hala birçok tartışmaya konu olmaktadır. İlk yazılı kaynaklar bu bahçeleri açıkça tanımlamaz ve tarih öncesi döneme ait olduğu için belgeler eksik veya yetersizdir.
Uh-huh. Let's get the poppin' fam ready for the world tour.
Buna rağmen antik yazarlar ve tarihçiler bu bahçelerin muhteşemliğini övmüşlerdir.
Show me two options, so I had to take the third door.
Babil'in asma bahçeleri hakkında en ayrıntılı bilgiyi sunan antik yazar Herodot, bu bahçelerin Babil Kralı Nebukadnezar tarafından inşa edildiğini söyler.
Had to take some time to analyze what really hurts more. Making from a 9 to 5 or being poor and going for it. Some say I'll be without, but time is really all we have.
Ancak bu anlatıların güvenilirliği ve bahçelerin gerçekten var olup olmadığı hala belirsizdir.
Walking around, hazy vision, living in the time lapse.
Günümüze kadar hiçbir arkeolojik kanıt Babil'in asma bahçelerine dair kesin bir bilgi sunmamıştır.
We were never meant for that. I admire mama spent her life so my environment conducive to aspiring.
Bu nedenle bahçelerin gerçekliği konusunda belirsizlik devam etmektedir ve tarihçiler ve arkeologlar hala bu konuyu araştırmaktadır.
She's ironclad. When life strikes, she fires back. Resilient despite my dad's.